Bir dakika. Burada başka bir şey vardı. Yaşadım daha demin. <laughs> O kaosu <laughs> had safhada özlemişim.
Özlemiş misin? <laughs> Reddet.
Oldu ama söylemeyeceğim.
Ya.
Hayır, söylemeyeceğim.
<laughs>
Bu çok zor bir iş. Her oyuncu da kendi sınırlarını zorlayan yönetmenle çalışmak ister diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Hiçbir zaman bu kadar zorlanmamıştım ama çok keyifli, çok keyif almıştım.
Hı hı.
Sen, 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 sen. Erdem biz almıyoruz, Erdem biz almıyoruz derler. <laughs> Hayır olamaz, şu an bunları niye söyledim? Kaçamak bir cevap vermiş gibi oluyorum ama kaçamak değil. Bu kadar mı beyefendi olur bir insan?
Da öyle.
İnsani olarak, oyuncu olarak, set disiplini olarak, ahlak olarak tam bir prens yani.
Hı hı.
Kesinlikle Türk sinemasının prensinden.
Hı hı.
Mükemmel bir insan.
Bir başkadan herkese merhabalar. Bugün Kırık Hayatlar'da Çınar karakterine hayat veren Erdem Yılmaz konuğumuz. Erdem, hoş geldin.
Hoş bulduk, selam İrem.
Çok teşekkür ederiz İzmir'den kalkıp buralara kadar geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
Şu an tabii Urla'dayız.
Evet.
Konuştuğumuz gibi İzmir'deyiz. Biz İzmir'de aslında Urla'da Çeşmealtı'nda çalışıyoruz.
Hı hı.
Genel olarak ağırlıklı mekanlarımız Urla Çeşmealtı civarında geçiyor.
Hı hı.
Yoğun olarak tabii İstanbul'da doğup büyüyen bir insan olarak İzmir'e adapte olma sürecim vardı.
Evet.
Özellikle Urla'ya, ama çok keyifli gidiyor. Oraya alıştıktan sonra hatta burası biraz farklı geliyor.
Hı hı.
Yaklaşık bir 4 aydır İzmir'deyiz. İşte Temmuz'un sonunda gittik. Bir 5 ay falan oldu hatta.
Hı hı.
5 aya yakın şu an oradayız.
Bir kaos istemiyor mu canın? <laughs> Oradayken.
İstiyor. <laughs> Yaşadım daha demin. <laughs> Buraya gelirken böyle bir yağmurlu bir İstanbul gününde.
Değil mi?
O kaosu <laughs> had safhada özlemişim.
Özlemiş misin?
<laughs> Böyle bir köprü, <laughs> yollar, trafik.
Hı hı, hı hı.
Güzel geçiyor şu an, işte çalışmayla geçiyor.
Hı hı.
Ağırlıklı olarak işte dizide zaten yoğun tempolu çalışıyoruz. Onun dışında benim annem İzmirli olduğu için İzmir'de akrabalarım var.
Evet. Hı hı.
Onlara vakit ayırıyorum.
Harika.
Çalışmayla geçiyor şu an tempo.
Peki günlük bir dizi her gün yayınlanıyor ve yoğun bir tempo demek aslında bu da.
Tabii.
Seni çok yormuyor mu bu süreç?
Şöyle, bizim mekanlarımız, çalışma şeyimizde, tempomuzda mekan sayımız yakın yerlerde.
Hı hı.
Yani Urla'daysak Urla civarındayız veya İzmir'de çok uzak mesafede yerlere gitmiyoruz.
Hı hı.
O yüzden trafik ve zaman anlamında çok ciddi zaman tasarrufumuz oluyor.
Hı hı.
Ve ekip birbiriyle çok uyumlu olduğu için çok böyle keyifli bir atmosferimiz var. Yapımcımız, yönetmenimiz, ekip arkadaşlarımız birbiriyle çok adapte ve iç içe olmuş bir durumdayız.
Hı hı.
O yüzden de zaman anlamında çok hızlanmaya başladık ilk zamanlara göre. Yani iş şu an oturmaya başladı. İşte 70.
Hı hı.
bölümleri çekiyoruz bu ara. 70-75 bloğu arasındayız. Artık herkes birbirine alıştı.
Hı hı.
Biz ortama alıştık.
Hı hı.
Rollerimize alıştık. Ekibe alıştık. Böyle olunca da çalışma tempomuz ilk zamanlarki kadar yoğun değil.
Evet.
O yüzden çalışma tempomuz da çok rahat ve keyifli gidiyor şu an açıkçası.
Peki diziden ve biraz karakterinden de bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Çınar karakteri nasıl bir karakter? Dizi sana nasıl geldi? O projeyi kabul etme süreci nasıl gerçekleşti?
Kırık Hayatlar'dan önce biraz bahsedeyim.
Hı hı.
Aslında Kırık Hayatlar birbirini çok sevip de kavuşamayan iki insanın hikayesi olarak başlamıştı. Yani bir ailemiz var, zengin bir ailemiz var. İzmir'in sayılı zenginlerinden Koca Bey ailesi. Onun üvey evladı var Çınar. Ve üvey Çınar babasının ve annesinin olmadığını, öldüğünü biliyor ve yetimhaneden Fehmi Baba'nın onu evlatlık edindiğini biliyor.
Hı hı.
Ve bu şekilde hayatını sürdürürken Avrupa'da eğitim görmüş, Amerika'da eğitim görmüş ve sonrasında hayatının aşkıyla karşılaşıyor Deniz'le.
Hı hı.
Deniz de eğitimini tamamlamış, üniversite okumuş, sonra İzmir'e tekrar ailesinin yanına dönmüş. Daha orta halli bir ailenin çocuğu ve bir şekilde kader onları buluşturmaya başlıyor ve olaylar bu şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Yani iki aşığın hikayesi üzerinden gidiyor ama tabii bu şeyde de, serüvende de birçok olaylar yaşanıyor.
Hı hı. Evet.
Aşıkların buluşması, kavuşması, kavuşamaması gibi. Çınar da fotoğrafçı aslında. Çok iyi eğitimler almış.
Hı hı.
Avrupa'da, Amerika'da yaşamış ama babası rica ettiği için de babasının holdingdeki işlerine yardım ediyor burada. Çınar çok duygusal, çok naif ama sevdiği insanlar için gözünü son derece karartıp her şeyi yapabilecek potansiyelde bir adam.
Hı hı.
Yani şey bir insan değil. Böyle evet babasının sözünü dinliyor ama bir yere kadar.
Hı hı. Hı hı.
Evet ailesini çok seviyor ama ailesine birisi zarar verdiği anda hemen önüne geçiyor.
Hı hı.
Sevgilisiyle iyi bir ilişkisi var ama sınırları var. Yani aslında Erdem'le Çınar'ın benzediği çok fazla yer var.
Hı hı.
O yüzden Çınar'ı hem çok seviyorum hem de çok kendimle bağlantılı bulduğum yerler oluyor karakterimin.
Hı hı.
O yüzden de gayet keyifli geçiyor Çınar'ı oynamak.
Evet.
Dizinin gelme serüveni de şöyle oldu. Audition verdikten sonra, yani görüşmeye gittikten sonra ben dizinin İzmir'de çekileceğini bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Ve çok şaşırdım çünkü benim çocukluğum İzmir'de geçti. Her yaz İzmir'e giderim. Dedemler orada, ailem orada.
Hı hı.
İzmir olması beni ekstradan mutlu etti. Çünkü hep bir İzmir'de uzun soluklu kalma isteğim vardı. O da güzel bir tesadüf oldu.
Güzel bir tesadüf olmuş.
Orada şu an böyle keyifli bir şekilde geçiriyorum zamanımı.
Hı hı. Peki bugüne kadar içinde bulunduğun projelerde senin için ayrı bir yeri olan projeyi sorsam?
Hepsi.
Hepsi mi?
Hepsi.
<chuckles> Hepsinin farklı bir belki özelliği vardır sana geçen.
Yani bunu farklı. Tabii tabii. Tabii. Çünkü şey vardır hatta böyle hani yazarlara sorarlar hangi kitabınızda hepsi çocuklarım gibi falan <laughs> der ya.
Evet. Hepsi, <chuckles> hepsi bebeklerim gibi.
Biraz <laughs> hepsi bebeklerim gibi.
<chuckles>
Bence oyuncular için de öyle herhalde.
Hı hı.
Çünkü hepsinde farklı bir mesai harcıyoruz.
Evet.
Farklı bir enerji ile o karaktere yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Böyle olunca da her birinin farklı tadı, farklı lezzeti oluyor.
Kesinlikle.
Şey gibi bir şey. Ben hep şeye benzetirim. Aşçı bir sofra hazırlar.
Hı hı.
Hangi yemek daha güzel? Hepsi. Çünkü o kadar lezzetli bir sofra kurmaya çalışmıştır ki her şeyden var.
Evet. Hı hı.
Bizim de öyle. Yani Çınar buradaysa tam tersi oynadığım Nihat vardı 2015'te.
Hı hı.
O burada ve ikisini de çok seviyorum. Aradaki lezzetler de bana farklı şeyler yapma imkanı veriyor.
Şimdi biraz başa dönmek istiyorum.
Tabii.
Oyunculuğa nasıl başladın?
Hı.
Ne zaman düştü o içine hani oyunculuk aşkı veya işte daha mı böyle görev bilinciyle yapıyorsun yoksa gerçekten tutkulu bir oyuncu musun?
Ben çok hiperaktif bir çocukmuşum.
Hı hı.
Yaramaz bir çocukmuşum. Okulda ve derslerimde de çok başarılı bir çocuk değilmişim. Parlak böyle bir ders grafiğim yokmuş. Annemle babam da Bu çocuğu bir şekilde enerjisini atması için bir etkinliğe yollamamız gerekiyor diye düşünüyorlar. Futbola yolluyorlar. Ama dünyanın en kötü futbolcusu olduğum için herhalde <laughs> mahalle maçlarında bile şey yaparlardı yani.
<chuckles> Hı hı.
Hani böyle sen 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 Erdem biz almıyoruz, Erdem biz almıyoruz derlerdi. Bir takım 6 kişi, bir takım 5 kişi ve ben kenarda oturup izlerdim yani.
Hı hı. <chuckles> Hı hı.
O kadar kötü futbol oynardım. Haliyle çocuğun enerjisini atması gerekiyor ve bu şekilde aktivitelere yollaması gerekiyor ailenin.
Evet.
Beni futbola yolluyorlar. Yapamıyorum, istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Basketbolu yolluyorlar. İşte oynuyorum ama bir süre sonra kopuyorum. Piyanoya yolluyorlar. Gitar kursuna yolluyorlar. Sürekli aktivite aktivite derken tiyatro yollayalım diyorlar bir tavsiye üzerine.
Evet. Hı hı.
Ben hiçbir şey istemiyorum. Yani gittiğim her şeyden sıkılıyorum ama tiyatroya gittiğimde bir dakika burada başka bir şey var diyorum ve 13-14 yaşında gitmiştim tiyatro kursuna.
Hı hı. Hı hı.
Müjdat Gezen'de başlamıştım.
Hı hı.
Orada karar verdim ki ben bu işi yapacağım dedim. Ben babamın karşısına geldim 14 yaşında. Baba ben bu mesleği yapacağım dedim.
Hı hı.
Genelde hep şey hikayesi vardır ailelerde.
İstemezler.
İstemezler. Benim babam tam tersi olur dedi ve sen nasıl istersen dedi yani.
Harika. Hı hı.
Ve o günden sonra hep destek oldu babam bana, ailem. Onların desteğiyle beraber de işte sınavlara girdim.
Hı hı.
Konservatuvar sınavına girdim 17 yaşında. Burslu kazandım Yeditepe %100.
Hı hı.
Derece aldım. Sonra da zaten hem onların verdiği bana destek hem de benim isteğimle o serüven başlamış oldu.
Hı hı.
Çok erken yaşlarda karar verdim ben bu tutkuya.
Evet.
Tutku ya şöyle bir şey örneğini veriyorum ben hep. Bir insan ne iş yaparsa yapsın hiç fark etmez ne iş yaptı.
Hı hı.
O insan işini sevmediği zaman başarısız oluyor.
Kesinlikle.
Yani buradaki en ufak mesleği yapan bir insandan tutun en yüksek işte bir sürü şey meslek grubundaki insan bile işini sevmesi çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bunu zoraki yaptığımızda işte hadi bitse de gitsek durumu yaşadığınızda saate bakıp veya sıkıldığınızda yükselme şansınız, başarılı olma şansınız ve bunların neticesinde de mutlu olma şansınız yok.
Hı hı.
Mutlu olmayan bir insanın da mesleğinde başarılı olması söz konusu değil. O yüzden de bizim işte de her meslekte olduğu gibi işini çok sevmek gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani 15 saat çalışırsınız ama siz 15 saatin sonunda de diyebilirsiniz.
Hı hı.
Evet ya işte istediğim gibi oldu da diyebilirsiniz. Ya bu saatle zamanla da alakası yok. Bir insan bir saat çalıştığında da mutsuz olabilir. İşte bir saat 15 saat çalıştığında çok mutlu da olabilir. Bu işini sevmekle alakalı.
Hı hı.
O yüzden ben işimi çok seviyorum.
Hı hı.
Herkesin de işini sevmesi gerektiğine inanıyorum.
Peki önümüzdeki projelerinde böyle ya keşke şöyle bir karakter gelse de oynasam dediğin bir şey var mı? İşte kötü karakteri oynamak isterim, şunu oynamak isterim dediğin bir karakter tipi var mı?
Ya şöyle, ben komedi yapmayı çok istiyorum.
Hı hı.
Çünkü yakın çevremdeki insanlar bilir ki ben çok böyle enerjik, çok böyle aslında komik, onları çok insanları güldürmeyi seven bir insanım.
Hı hı. Evet.
Ve şey konseptini çok seviyorum böyle Leyla ile Mecnun, işte İşler Güçler, daha absürt komediyi çok seviyorum.
Absürt komedi. Hı hı.
İşte Ölümlü Dünya, Cinayet Süsü, Ali Ataylar'ın içinde yer aldığı ekibi.
Evet, harika. <chuckles> Ekibi. Hı hı.
Bu tarz işler beni çok heyecanlandırıyor. Ve çok gülüyorum, çok eğleniyorum.
Hı hı.
Ya o tarz absürt işlerin içinde yer almak beni her zaman heyecanlandırdığı için o tarz işlerde yer almak aslında şeylerimden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Böyle içimde kalan bir dakika ya şunu da bir denemem lazım diye.
Hedeflerini. Hı hı.
Çünkü hiç o tarzda bir işin içinde yer almadım.
Evet.
Evet, farklı dramaların içinde yer aldım, tiyatro oyunlarının içinde yer aldım ama Dediğim o Leyla ile Mecnun gibi veya işte absürt işlerin içinde yer almak benim isteklerimden bir tanesi.
Hı hı.
Böyle içimde ukde kalan şeylerden bir tanesi.
Çok da yakışır bence de ya.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Peki hani şimdi karakterleri bir kenara bıraktık ama kimlerle çalışmak istediğini, işte mesela Nuri Bilge Ceylan'la çalışmak istediğini okumuştum bir yerde.
Tamam.
Nuri Bilge Ceylan'ın da böyle oyuncularını çok zorladığını falan görüyoruz YouTube'daki videolarında. Bir dönem zaten patlamıştı. Ürkütür mü mesela seni Nuri Bilge Ceylan'la? Aslında çalışmak istiyorsun ama bir yandan da acaba dediğin bir yer olur mu mesela?
Olmaz.
Hı hı.
Neden? Çünkü şöyle, Nuri Bilge Ceylan'ın ve işte Zeynep Günaytan da aynı şekilde söylenen yönetmenlerden, işte çalışmak istediğim yönetmenlerden bir tanesi Zeynep Günaytan da.
Evet. Evet. Hı hı.
Şeyi çok seviyorum ben. Oyunculuk perspektif meselesi, bakış açısıyla alakalı bir şey bence.
Hı hı.
Benim burada, ben bu şekilde bakıyorum olaya ama yönetmen gelip onu bir şekilde seninle konuştuğunda işte bak bir de böyle bakmalısın. Adam buraya geliyor ama buraya gelmesinin sebebini sen ne olarak gördün? Ben işte buraya gelmesinin sebebi şöyle bir şey olarak gördüm dediğinde hayır bir de şunu düşün dediği anda oyuncunun çakraları açılıyor.
Hı hı. Açılıyor.
Ve bu açıldığında da farklı bir bakış açısına sahip oluyor oyuncu. Bunu yapan da aslında bence biraz iletişim hali yönetmenle.
Hı hı.
Zorlaması bence oyuncuyu çok besleyen bir şey. Taner Birsel şeyi demişti bir röportajında. Hiçbir zaman bu kadar zorlanmamıştım ama çok keyif almıştım demişti.
Hı hı.
Şimdi Taner Birsel yılların oyuncusu ve işte içinde yer alan bir sürü yılların oyuncusuyla çalışıyor ve hep izlediğimizde belki de en yüksek performansını o filmlerde görüyoruz.
Evet.
İşte Bir Zamanlar Anadolu'da veya diğer işte Ahlat Ağacı'nda Murat Cemcir'in performansı mesela mükemmel, çok güzel oynamış.
Evet. Hı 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 hı.
Şimdi Murat Cemcir'den hiç öyle bir şey izledik mi daha önce?
Hayır.
İzlemedik.
Doğu Demirkol'dan.
Doğu Demirkol'dan da keza.
Hı hı.
Ahlat Ağacı'nda çıtayı o kadar yükseğe çıkarttılar ki bunun içinde oyuncunun başarısıyla beraber bir ekip başarısı var. Yönetmen başarısı var. Her oyuncu da kendi sınırlarını zorlayan yönetmenle çalışmak ister diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
O yüzden de Nuri Bilge Ceylan hem insanlara ürkütücü gelse de çalışma konusunda bana hiç öyle gelmiyor.
Hı hı.
Tam tersi çok daha fazla yer almak istiyorum orada.
Hı hı.
Çünkü sınırlarımı zorlayacak ve oyunculuk performansımı zorlayacak ve senaryo olarak da çok kaliteli işler yapıyor.
Zorlayacak. Hı hı.
Yani çok Türkiye'de farklı bir yerde.
Kesinlikle.
O yüzden de çalışmayı her zaman istediğim yönetmenlerden bir tanesi.
Bugüne dek çalışmaktan en keyif aldığın oyuncuyu sormuşum.
Şöyle aslında ya çok var çalışıp da çok keyif aldığım.
Hı hı. Birini de söyleyince diğerlerine ayıp oluyormuş gibi.
Yani ayıp olur ya. Bir de çünkü o kadar hepsinin farklı iyi oyuncular ve iyi insanlar ki.
<chuckles> Hı hı.
Yani şimdi babam oynayan dizide Atsız Karaduman var. Çok hem iyi bir insan, hem iyi bir oyuncu, hem iyi bir hoca, iyi bir abi.
Hı hı. Hı hı.
Bir önceki dizide babam oynayan Cem Davran vardı. Yılların tiyatrocusu.
Evet, evet.
Amcam Mehmet Aslantuğ'du kardeş çocuklarında. Şimdi bu insanlar Türkiye'de sayılı insanlar.
Evet.
Şimdi hangisi birbirinden, hepsiyle çok keyif aldım.
Hı hı.
İşte partnerlerim Afra vardı. Afra ile çalıştık. Çok başarılı bir oyuncu genç jenerasyonda.
Hı hı. Hı hı.
Şimdiki partnerim Meltem mesela. O da çok heyecanlı, böyle iyi niyetli, iyi oyuncu bir partnerim.
Hı hı.
Yani o yüzden partnerlerimle de beraber oynadığımda da hem genç jenerasyonda Hem de yılların tiyatrocularıyla çalıştığımda bir şey kıyaslama yapamıyorum açıkçası ya.
Hı hı. Kesinlikle doğrudur.
Hepsinin çok böyle farklı yerleri vardı. Ben farklı yerleri var ve hala da oluşuyor işte yıllar geçse de devam ettiğimde de.
Hı hı.
O yüzden bir ayrım söz konusu değil benim için aslında.
Doğrudur. <chuckles> Peki.
Kaçamak bir cevap vermiş gibi oluyorum ama kaçamak değil.
<laughs> Yırttık buradan.
<laughs> Yok, kaçamak değildi ama.
<chuckles> Kardeş Çocukları nasıldı senin için?
Çağatay Tosun çekiyordu yönetmenliği.
Hı hı.
Ben askerden gelmiştim. Askerliği yaptıktan sonra döndüğümde işte görüşmeye gittikten sonra rolle ilgili konuşuyorduk.
Hı hı.
Ve şeyi hiç unutmuyorum. Audition verirken, yani şey işte biz hep audition diyoruz, ağız alışkanlığı işte görüşmedeyken, deneme çekimindeyken Çağatay Hoca işte ikinci görüşmeye kaldım.
Evet, evet. Hı hı.
Deneme çekimini yaparken o kadar rahatlattı ki beni oyunla alakalı.
Hı hı.
Farklı bir işte daha demin konuştuğumuz şey, farklı bir perspektif kazandırmıştı. Bence çok iyi bir yönetmen Çağatay Tosun. Ve beraber onlarla beraber girmiştik. Biz ikinci sezonda dahil olmuştum ben de.
Hı hı.
Cem abi, işte Çağatay Hoca, ben işte veya beraber bir ekiple beraber devralmıştık işi.
Hı hı.
Kardeş Çocukları benim için çok güzel bir projeydi. Bir kere çok iyi bir yapım şirketi. Gold Yapım'da çalıştım.
Hı hı.
Her konuda çok başarılı bir yapım şirketi bence. Rol olarak Mert rolünü oynuyordum. Mert de çok keskin çizgileri olan, ailesine çok önem veren, hayatta bir şeyler yapmak isteyen bir karakterdi.
Hı hı.
Kardeş Çocukları'nda da dediğim gibi daha demin saydığım gibi bir sürü insanla böyle duayen tiyatrocularla çalıştım. O yüzden çok özel bir yerde benim için Kardeş Çocukları.
Evet.
Çok uzun sürmedi reytingimizden dolayı.
Evet.
İkinci sezon reytingleri düşüktü. Ama bu kadar kısa sürede benim hayatımda çok özel insanlar kazandırıp çok özel bir iş benim aslında benim için. O yüzden keyifli bir işti yani.
Hı hı. Harika.
Hala hatırlarım.
Tanışmayı çok istediğin ama tanıştığında hayal kırıklığına uğradığın bir duayen oyuncu oldu mu?
Hı. Hiç olmadı. Hiç olmadı.
Olmadı mı? Ay, çok şanslısın.
Gerçekten olmadı. Hiç olmadı.
<chuckles> Harika.
Olmadı. Olmadı. Çünkü hı.
Her konuğuma soruyorum. Çoğunda oluyor ama tabii isim de vermiyorlar. Ama böyle hani çok ön yargıyla yaklaşırız ya, kafamızda büyütürüz, büyütürüz.
Hı hı.
İşte hayran oluruz ama tanışırız. Değişik bir hareket yapar. Aslında kafamızda büyüttüğümüzde kalmışızdır gibi bir durum olur ya oyunculuğunun dışında, insani olarak mesela.
Ha, bir dakika, soruyu o zaman ben yanlış anladım.
Hı hı.
Ben şöyle anladım. Kafanda çok beğendiğin ama çok farklı bir şey çıkan gibi anladım.
İnsani olarak işte çok işte kafanda büyütüyorsun, evet iyi bir oyuncu ama tanıştığında insani bir özelliği seni rahatsız ediyor mesela.
Ha insan. Hı hı. Ha yok, hiç olmadı.
Ay çok iyi, çok iyi.
Hiç olmadı. Yani hatta şöyle çok enteresan.
Hı hı.
Ben mesela işte Mehmet Aslantuğ'u çok seviyorum.
Evet.
Gerçekten hep örnek aldığım. Yani İnsani olarak, oyuncu olarak, set disiplini olarak, ahlak olarak tam bir prens yani.
İnsani olarak da öyle. Hı hı.
Kesinlikle Türk sinemasının prensinden.
Hı hı.
Mükemmel bir insan. Her yerde de söylüyorum. Şimdi Mehmet Aslantuğ'un yanına gittiğimde bu kadar mı beyefendi olur bir insan? Şimdi bacak bacak üstüne attığında bile yanına gidip bir şey söylediğimde bile ya bir insanı övdüğünüzde bir insan <clears throat> Tamam, teşekkür ederim der.
<chuckles>
Şimdi böyle insanlarla çalıştığım için çok şanslıyım ben aslında.
Evet.
Ben hep iyi insanlarla karşılaştım.
Hı hı.
İyi oyuncularla, iyi hocalarla karşılaştım.
Hı hı.
Keza babam Cem abi her konuda yardım etmek istiyordu.
Hı hı.
Elinden gelen bir şeyleri paslaşıyorduk. Prova aldığımız zaman birbirimize oyunlar veriyorduk.
Hı hı.
Ben bir de tiyatrodan geldiğim için hep şansıma tiyatrocu insanlar, yani tiyatro yapan yılların ustalarıyla karşılaştım.
Evet. Evet.
O yüzden o konuda çok şanslı oldum ya. Hiç böyle şeyim olmadı.
Harika, harika. Bir hayal kırıklığın olmadı.
Öyle kötü bir şeyim olmadı. Hiç olmadı, hiç olmadı. Umarım olmaz da.
Yeni nesil oyunculardan da biraz bahsettik az önce ama seni böyle severek takip ettiğin, oyunculuğunu çok beğendiğin isimler var mı genç nesilden?
Var. Boran Kuzum'u çok beğeniyorum.
Hı hı.
Ya isim isim şimdi birini saysam diğeri eksik kalacak yani. Çok fazla var gençlerde. Özellikle böyle bu işte daha demin konuştuk ya. Netflix, Blue TV, Exxen falan gibi çok böyle genç insanların daha fazla göz önünde olmasını sağladı.
Evet. Evet.
O yüzden çok fazla var ya. Böyle aklıma direkt spesifik olarak şu bu falan değil de yeni nesilde çok beğendiğim oyuncular var.
Hı hı, hı hı. Böyle eleştiriliyordu bir yandan yeni nesil. Tabii ki hepsi değil ama sadece dış görünüşüyle böyle bir yerlere gelindiğini söyleyen de oluyor. Mesela işte Best Model'a katılıp işte sonrasında oyuncu olan bir kitle de var ya.
Hı. Hı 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 hı.
Tabii ki bunun başarılı örnekleri de var.
Hı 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 hı.
Kıvanç Tatlıtuğ, Kenan İmirzalıoğlu. Ama bu son dönemde sadece güzellik algısıyla bir yerlere gelebilmiş insanların olduğunu savunuyor bir kesimde. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Hı hı. Şöyle, ben ders veriyorum, oyunculuk dersleri veriyorum Süheyda Açil Stüdyo'da.
Hı hı.
Ders verdiğim arasında da işte fenomenler var, YouTuber'lar var, best modeller var, öğrencilerimiz.
Evet. Hı hı.
Çalışıyorum da, işte benim şu an partnerim Instagram fenomeniydi. Instagram fenomeni olduktan sonra oyunculuğa gitti. Ben ona şöyle görüyorum.
Hı hı.
İnsanlar artık günümüz dünyasında çıkış noktaları farklılaştı. Eskiden 1940'lardaki tiyatro veya yaşam anlayışıyla işte Kartal Tibet keşfedildiğinde bir tiyatronun Ankara Devlet Tiyatrosu'nda bir oyundayken keşfediliyor ve birisi görüp ona bir şekilde söylüyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi günümüz sosyal medyasının etkisi çok değişti. Ben ona şöyle bakıyorum. Bir insan oyunculuğu seçtiği anda hangi meslek sahibi olursa olsun, ister fenomen, ister manken, ister şarkıcı, hiç fark etmez.
Hı hı. Şarkıcı.
Bu iş için eğitimini aldığı sürece ve bu iş için elinden geleni yapmaya çalıştığı sürece başarılı olacağına inanıyorum.
Hı hı.
Ve bunun için konservatuvar okumuş, sinema yapmış, işte TikTokçu, o TikTok'tan çıkmış, Instagram'dan çıkmış değil.
Hı hı.
Tabii ki bir konservatuvar mezunuyla bir fenomenin aynı donanıma sahip olma ihtimali daha az. Çünkü o işin 4 sene eğitimini almış o okulda.
Hı hı.
Her sabah tiyatroyla haşır neşir olmuş. Ama ben şey gibi düşünmüyorum. İki tarafın birbirine haksızlık yapmasının doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü neticede konservatuvar mezunu olup kötü oyuncu olan da var.
Hı hı.
Fenomen olup da alaylı olup da veya alaylı daha doğru bir kelime, alaylı olup da başarılı olan veya olamayan insan da var.
Alaylı olup veya. Evet.
Ben burada insanın verdiği emeğe bakıyorum. Bence Kıvanç Tatlıtuğ Türkiye'nin en iyi oyuncularından.
Evet. Kesinlikle.
İnsanlar Gümüş dizisindeki Kıvanç Tatlıtuğ'la şu anki Kıvanç Tatlıtuğ arasında korkunç bir uçurum var. Yani Kıvanç Tatlıtuğ şey diyebilirdi. Ben nasıl olsa yakışıklıyım.
Evet.
Her zaman iş yapabilirim. Her zaman televizyonda çalışabilirim. Ama şu an organize işleri açalım bakalım. Şu an çalıştığı ilk dizi, diğer dizilere bakalım. Ezel'e bakalım.
Evet, Ezel'de bambaşka.
Her rolünde birbirinden farklılık var. Baktığımız zaman Best Model'den mi çıktı? Evet, mankenlikten çıktı. Burak Özçivit keza. Şu an işte bambaşka bir yerde duruyor. Oyunculukla alakalı bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Çıkış noktaları değişiyor döneme göre diyorsun.
Aynen öyle. Bu bence şey meselesi. Evet çıktı. Best Model'den veya güzel. Tamam bir sene izledik. Ama 2 sene sonra unuttuğumuz çok fazla insan var.
Evet.
Ya ismini, ben nereden hatırlıyorum ya bu insanı dediğimiz bir sürü insan oluyor. Oluyor ama kayboluyorlar. Aynı şey konservatuvar mezunu için de geçerli. Veya işte bu iş için yani eğitim almamış insanlar için de geçerli. Bir yerde çünkü insan kendini geliştirmediği zaman duraksamaya başlıyor ve bu şeyiyle alakası yok.
Çok doğru, evet.
O title diyoruz ya, hiç orada bir yere kadar kurtarıyor insanı. Kendini geliştirmek, hep devam etmek, hep daha fazlasını istemek. O yüzden ben öyle görmüyorum açıkçası.
Kesinlikle.
Hani bir arada 90'lı yıllarda şey vardı ya, hatta Siyaset Meydanı diye bir program vardı.
Evet.
Mankenden oyuncu olur mu tartışıyorlardı tiyatrocular.
Evet.
Hani <laughs> 90'lı yıllarda mankenden oyuncu oldu.
<laughs> Evet.
Çok da güzel olanlar oldu.
Kesinlikle.
Siz usta tiyatrocularda da yıllardır bu işi yapanlar oldu. İnsanın bu yolda kat ettiği azim çok önemli. Yani bir insan çabası, bir insan Instagram fenomeni olabilir ama oradan yaptığı işle yurt dışında eğitim alabilir.
Çabası, emeği.
Buraya Türkiye'de bir sürü eğitim için bir yerlere gidebilir ve sonrasında kendini geliştirmesiyle alakası var.
Kendini geliştirmesiyle alakalı. Kesinlikle öyle.
Öyle düşünüyorum.
Peki hiç reddettiğin ama sonradan üzüldüğün bir proje oldu mu? Reddet.
Oldu ama söylemeyeceğim.
Ya.
Hayır, söylemeyeceğim. <laughs> Oldu.
<laughs> Çok merak ettim ama.
Hayır, söylemeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Söyleyemem. Oldu.
Devam etti mi böyle uzun?
Etti.
Ah be.
<laughs> Söylemeyeceğim. Oldu.
<laughs> Kayıttan sonra.
Sonra <laughs> o oldu.
<laughs> Benden sır çıkıyor.
Bir üzüldüm, bir çıtır bir üzüldüm bir iş oldu yani.
Ah be, kötü olmuş.
Evet, orada bir reddettim. Ya şey dedim yani, ya olmaz ya falan dedim. Sonra bir oldu yani. İş de güzel gitti.
Kötü olmuş.
Evet. Ama olsun.
<laughs> Hayırlısı bayılır.
Hayırlısı oldu.
<laughs>
Sonra o olmadı ama başka işler oldu. O da daha güzel kapılar açtı. Ben hep öyle düşünüyorum.
Biraz da özel hayatına girelim.
Hı hı.
Özel hayatında neler yaparsın, neler yapmaktan hoşlanırsın, bir günün nasıl geçer, arkadaşlarına nasıl vakit geçirirsin?
Hı. Şu an tabii iş odaklı geçiyor.
Evet.
Yani bunun dışında hani iş olmadığı hayatımda genelde ne yapıyorum? Oyunculuk dersleri veriyorum ben işte daha demin konuştuğumuz gibi. Çok fazla öğrenci yetiştirmeye odaklı yaklaşıyorum. Mesleğim dışında da genelde boş vakit bulduğumda ben çok arkadaş canlısıyımdır. Hani böyle ararım, fazla telefonda konuşan insanlar var ya, ben onlar değilim. Neredesiniz? Geliyorum vardır ya, direkt o geliyorum diyenlerdenim.
<laughs>
Arkadaşlarıma çok vakit ayırıyorum. Bisiklet sürmeyi çok seviyorum. İşte sahilde, Caddebostan sahilinde genelde yürüyüş yapmayı çok seviyorum. Şehirden uzaklaşabileceğim yerlere çok seviyorum. İşte Polonezköy'e gitmeyi çok seviyorum. Anadolu yakasında oturuyorum Üsküdar'da.
Validebağ Korusu vardır bizim orada koşu yolunda. Oraya çok sık giderim. Yani böyle daha çok bende orman, doğa, arkadaşlarımla bir şeyler yapmak, bisiklet sürmek, daha çok sporla iç içeyim. Çünkü zararlı alışkanlıklarım yoktur.
Hı hı.
Hani böyle daha çok Yeşilaycıyımdır biraz, öyle derim. Sette de hatta herkese şey derim.
<chuckles>
İçmeyin şunu, yapmayın bunu. Hayır burası duman. <laughs> Camları açın falan. Şey yaparlar. Erdem geldi, açın şu camları falan derler. Karavanda falan mesela hani birisi bir böyle zararlı şeyler gördüğümde hemen böyle duman muman falan, şimdi söylemiyorum.
Hı hı, hı hı. <chuckles>
<laughs> Duman falan olduğunda, sigara falan içtiğinde hemen yani bir şey olurum. Gerçi karavanda da kimse içmiyor sağ olsun hani bizde veya işte bir şey nedir onun adı?
Hı hı.
Odada bir yerde bir şey olduğunda ben gelirim diye hemen böyle açarlar falan. Herkese şey diyorum, size sigarayı bıraktıracağım.
<chuckles>
Size dedektör gibiyim yani.
Dedektör gibisin. <chuckles>
Çünkü ben de zamanında uzun süre böyle işte yani sigara tüketmiştim.
Hı hı.
Sonradan bıraktım vesaire falan. Sporun daha faydalı olduğunu, hem zihinde hem bedenden daha farklı olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yoga yapıyorum. Enerjilerle biraz iç içeyimdir. Pozitif enerji yüklerim her zaman hayata.
Hı hı. Hı hı.
Başıma kötü bir şey geldiğinde bile bir dakika ya şimdi daha kötüsü olacaktı, o yüzden bunu yaşıyorum derimdir.
Geldim. Hı hı.
Biraz böyle geçiyor aslında. Arkadaşlarımla, ailemle, sevdiklerimle.
Böyle yoğun tempodayken çok özlüyor musun sosyal hayatını? Sosyal hayatının olmaması veya şu anda çok yoğun çalıştığın için büyük ihtimal İstanbul'dan da uzaksın, arkadaşlarından da, ailenden de.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle durumlarda çok böyle modun düşer mi?
Yok. Çünkü bir işkoliyimdir ben.
Hı hı.
Yani çok ciddi işkoliyimdir. Akşam 15 saat çalışsak, 10 saat çalışsak, bilmem ne yapsak bile eve gelirim, yarının ezberini yapar çalışırım bütün gün.
Hı hı.
Çünkü iş olduğu zaman çok kapatıyorum kendimi.
Hı hı.
Ve iş zamanında da set ekibinde zaten çok yakın arkadaşlıklar kazandık biz. Çünkü şöyle düşün, İstanbul'da haftada 1-2 görüşeceğimiz insanlarla şimdi aynı otelde kalıyoruz, sürekli aynı yerdeyiz, boş günümüzde beraberiz.
Evet.
O insanlarla da sürekli iç içe olduğumuz için çok fazla arkadaşlık şeyimiz gelişti.
Değişik bir bağ kuruluyordur.
Tabii tabii bağ kurduk yani.
Hı hı. Hı hı.
Hani normalde kurmadığımız bir bağ şehir dışında çok fazla kurabiliyoruz.
Evet.
O insanlarla bir şey yapıyorum set ekibindeki arkadaşlarımızla. Yeni, işte daha demin söyledim ya, arkadaş canlısıyım.
Hı hı.
Hep aynı arkadaşlar evet var hayatımızda ama yeni insanlarla tanıştığımızda da yeni enerjiler, yeni bakış açıları, farklı bir şey, o ortam, atmosfer.
Hı hı. Evet.
O yüzden böyle çok şey oluyor. Keyifli oluyor benim için. Özlüyor muyum? Tabii ki özlüyorum.
Hı hı.
Ama şey gibi bir durum olmuyor. Ah, şimdi İstanbul'da olsam falan demiyorum.
<chuckles>
Bugün hiç demiyorum çünkü dışarıda yağmur yağıyor ve akşam uçağım var ve İstanbul trafiğinde olacağım.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Bugün demiyorum bunu.
Bugün lanet edeceksin.
<laughs> Bugün İstanbul'dayım demiyorum.
<chuckles> Peki, son sorularıma geliyorum.
Tabii.
Hayattaki en büyük korkunu sorsam sana.
Yüksekten korkuyorum fobi olarak.
Hı hı.
Böyle bir 8-9 kattan aşağı falan bakamam.
Hı hı. Oo.
Baksam düşecek gibi olurum. Ama uçağa binmeyi çok seviyorum. <laughs> Tuhaf yani, boşluk hissini korkuyorum boşluktan, düşmekten.
<chuckles> Tezat. <chuckles> Hı hı.
Böyle çok çok korkum yoktur ya.
Hı hı.
Hani böyle bazısı vardır işte hani ölmekten korkar, yalnız kalmaktan korkar, hayatı yok ya.
Evet, evet. Geldiği gibi yaşıyorum diyorsun.
Geldiği gibi yaşıyorum. <laughs> Ne geliyorsa onu yaşıyorum yani.
<chuckles>
Keyifli geçiyor.
Peki en utandığın anı sorsam hayatında?
Ben ikili ilişkilerde çok utangaçımdır.
Aa.
Evet, kız arkadaşıma falan utangaçımdır yani.
Hı hı.
Hani Şu an hayatımda birisi yok ama bir şey yaşadığımda mesela flört aşamasında genelde erkekler şeydir ya böyle, ben utanırım, çekinirim.
Hı hı. <chuckles>
Evet, yani dışarıdan arkadaşken öyle olmam ama ikili ilişkideyken bir şey söyleyecekken falan çekinirim.
Hı hı.
Veya bir şey soracağım, sen ne istersin falan olur ya.
Peki en utandığın anı, yani böyle bir olay yaşamışsındır.
En utandığım an.
Yerin dibine geçmişsindir.
Aa, yerin dibine geçtiğim an. Dur düşüneyim.
<chuckles>
Ne olabilir ya?
Sette olur, başka bir yerde olur.
Mikrofonum açıkken söylenmemesi gereken bir şey söylemiştim ve hocayla göz göze gelip seni duydum demişti.
Eyvah!
Ve ben böyle yapmıştım. Ya o bakışımı anlatamam sana yani. Duydunuz mu? Hepsini mi dedim. Hepsini dedi. <laughs> Hiçbir şey demeden <laughs> yukarı çıkmıştım yani. O kadar. Hayır şu an olamaz bu.
Tüm iletişimi kestik.
Ve ondan sonra şeydi yani, hatta şeyi öğrenmiştim.
<chuckles>
Bir şey varsa üstünde mikrofon varken kapat, bir de şey yaparlarmış böyle tak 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 vururlarmış ki yani <laughs> sesten dolayı kapatalım biz diye yani.
Kapat. <chuckles> He. <chuckles>
Yani bu şeydi benim yani, bir utanma anımdı yani, böyle bir kalıp hayır olamaz şu an bunları niye söyledim deyip böyle bir 3-5 saniye bembeyaz olduğum bir an vardır yani.
Çok iyi. <chuckles> Fenaymış.
Aynen.
Peki buradan izleyicilerine neler söylemek istersin tam şu kameraya bakarak?
Ne söylüyorum? Aslında Kırık Hayatlar'la beraber her gün ekranda evlerine konuk oluyoruz. Saat 1'de TV2'deyiz artık.
Hı hı.
Bir şekilde Çınar karakteriyle Erdem'i de tanıma şeyleri oluyor şu an. Şanslar oluyoruz. Birbirimizle daha fazla iletişim kuruyoruz.
Evet.
Eskiden hatta tamamlamadan onu söyleyeyim. Eskiden mesela daha birbirini tanımazdı seyirci bu kadar. Şimdi sosyal medyayla, böyle YouTube programlarıyla iç içeyiz artık.
Evet. İç içe.
Karakterlerimizi daha iyi görüyorlar. Ne söylemek istiyorum? Her zaman beraber olacağız. Yani tiyatroda, televizyonda her zaman sevdiklerimizle beraber, seyircilerimizle beraber her zaman bir şekilde beraber olmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Bizi yalnız bırakmıyorlar. Çok güzel yorumlar yapıyorlar.
Hı hı.
Hem YouTube'da hem sosyal platformda, Instagram'da. Çok severek okuyorum. Her mesajı da görüyorum. Hepsine tek tek dönemesem de bazen. Topluca buradan herkese kucak dolusu sevgiler yolluyorum dedim. Diyeyim.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katıldığın için, keyifli sohbetin için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bizi ağırladığınız için. Ben de çok keyif aldım.
Sonraki projelerinde de bir araya gelmek dileğiyle.
Tabii tabii her zaman. Umarım her zaman görüşeceğiz.
Görüşmek üzere. Bugünlük bizden bu kadar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.